Arkadaşlar uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Bugün Hale kereviz götüreceğiz. Yola çıkalım, orada sohbetimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bu gece Bafra'da kaldık. Şöyle bir kedi de burada. Bizim transit de burada. Hemen açalım. Şöyle girelim. Bilgisayarı falan bırakayım şöyle. Ve bir çalıştıralım. O ara bakarız. Ha, bu anahtar değil. Pardon. Diğer anahtar. Anahtarları bulamadık. Şöyle bir şey var. Benim kardeşim bu arabayı kilitlerken yanlış anahtarı kullanmış. Şöyle anahtarlar içerisinden dönüyor. Yani patinaj çekiyor anahtar. Hah, buldum sonunda. Şöyle biraz çalışsın. Biz de arabanın etrafını bir dönelim isterseniz. Her yerde kağıtlar, su, bisküvi. Gece halde kalıyoruz bazen. O zaman işte atıştırmalık bir şeyler yapıyoruz. Alıyoruz kendimize. Evet, bugün Hale kereviz götürüyoruz. Böyle sardık. Neyse. Araba biraz kendine gelsin. Sonra çıkalım. Hale gidelim. Şöyle biraz geri geri gidelim.
Evet arkadaşlar, gene her zamanki gibi uzun bir ara oldu. Şimdi bu uzun ara neden oldu? Aslında çok da isteyerek olmadı. Mecburiyetten öyle bir şey verdik. Çünkü yaklaşık bundan 2 ay kadar önce Covid'den hem halamı hem de peşinden dedemi kaybettik. Anca kendimizi toparlayabildik. Anca normal yaşantıya başlayabildik. O yüzden böyle uzun bir ara oldu. Ya da buradan çıkmayacağım. Burada şey var. Yol yapım çalışması var. Direkt ana yola çıkıp oradan gidecektim. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. İkisinin de benim üzerimde emeği çoktur. Hani beni okutan halam ve dedemdir. Yani eğitim hayatımın ilk başlarında onlarla şey yaptım. Hatta ya nereden baksanız lise ya da üniversiteye kadar halam bana yardımcı oldu. İşte dershaneye giderken gibi falan filan. Ya ben de emeği çoktur. En azından hani annem kadar emeği vardır, öyle söyleyeyim. Dedem deseniz keza öyle. Hani beraber yaşadık sürekli. Ben ikinci sınıftan tutun, yani üçüncü sınıftan tutun liseye kadar onların yanında kalmıştım Bafra'da. Öyle sevdiğimiz insanları da mecbur kaybettik. Bundan sonra yapacağım şey dua etmek. Şöyle bir çıkalım. Yani şu tarafta şey yapıyorlar, kavşak yapıyorlar yeni. Sanayi kavşağı çok dar olduğu için Bafra'da orayı yeniliyorlar. Biz de mecburiyetten böyle içeriden gidiyoruz. Buradan da döneceğiz. Şöyle bir gelelim. Şu dönüşleri bir atlatalım, kamerayı tekrardan açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana yola da çıktığımıza göre şimdi direkt hale gidiyoruz. Şimdi iki parça malımız var. Bir 5 sepet kadar, yani 5 sele kasa artık ne dersek ondan bir yere bırakacağız. Geri kalanını da başka bir yere indireceğiz.
Ondan sonra tekrardan köye gidip kereviz sökmeye başlayacağız. Kereviz işi şöyle bir iş. Biraz meşakkatli. Hani dikiminden tutun yetiştirmesine kadar, en son satana kadar. Mesela bu kerevizlerin hepsi tarladan sökülüyor. Söküldükten sonra bir yıkanıyor. Yıkandıktan sonra bu şekilde hale getiriliyor. Bunu yıkama işi biraz insanı şey yapıyor. Hani bazen oldu bu kışın kar yağdığında da bunları söktük yerinden, sattık. O yüzden bayağı meşakkatli. Hani soğuk bizi etkili. Hem ıslanması hem de soğuk bayağı bir problemli oluyor bizim için. Otobüs durdu. Evet, Transitçi abimiz de atladı önce. Ha, şurada araba var. Onu geç. Hale içeriden bir yere gidelim. Buradan dönüş yapacağız.
Evet arkadaşlar, hale geldik. Şimdi kerevizin büyük bir kısmını buraya indireceğiz. Alpay Ticaret'e. Sadece 5 kasa kadar Orhan Şener Tarım var. Oraya bırakacağız. Onun diğer geri kalanını da akşama teslim edeceğiz. Şimdi sabah çıkacak arabada bir 5 TL kadar gerek varmış kerevize.
Evet arkadaşlar, şimdi bir geldik. Şuradaki depo şu. Oraya bir bakalım. Kerevizi indirelim, sonra diğer tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, 5 seleyi buraya bıraktık. Şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Bu bütün kerevizleri bırakacağız buraya inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Boşaltıyoruz, aracımız içeride. Şöyle göstereyim. Kerevizi ben böyle getirdim. Böyle seyrediyor. Çekiyorum abi. Böyle seleleniyor. Burada tartılıyor. Oradan da arabaya geçecek.
Hep güzeller burası.
Evet abi.
Mübarek rüzgar.
Böyle seleniyor. Selenin tanesi yaklaşık 15 kilo geliyor. Bu şekilde. Abi sen bundan hiç yedin mi?
Efendim?
Kereviz yedin mi hiç?
Yedim.
Nesi, ne olarak yedin? Pişmiş mi şey mi?
Cacık.
Cacık.
Cacığını yedim.
Aynen.
Harika.
Cacığı güzel oluyor. Onu biz de bir kere tükettik. Bir kere de patates yemeği gibi yedik.
Evet. Onu yapıyorlar da ben cacığını yaptırdım. Çok harika.
Cacığı güzel. Buradan da arabalar yükleniyor. Oradan gidiyor. Her şey beyaz lahana burada. Bu karnabahar falan. Hal böyle. Trabzon arabası da gelmiş. Bunlar hep böyle Trabzon, Karadeniz. Kereviz özellikle o tarafa gidiyor. Evet, aracımızı boşaltalım. Ondan sonra tekrardan görüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hale bütün kerevizi boşalttık. Sonradan kasa aldık. Şöyle göstereyim. Şimdi akşama da 25 kasa sipariş aldık. Şimdi onları yapıp tekrardan akşamdan hale geleceğiz. Böylelikle de malımızı teslim etmiş olduk ve şimdi ben köye gidiyorum. Tekrardan kereviz sökmesine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.